Bugün sizlere Nargile Uzmanı Jet Black Titanium Gold modelini tanıtacağım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Nargile Uzmanı'nın son çıkarmış olduğu Nargile Uzmanı Jet Black Titanium Gold modelini tanıtıyor olacağım. Öncelikle geçiş yapmadan önce modelimizin seyahat boyu nargile olduğunu söylemekte fayda var. Bu şık tasarımlı seyahat boyu nargile evin bir kenarında dekor olarak bile durabilecek güzellikte. Hadi gelin detaylara bir bakalım. Bir önceki model olan U F O modeli gibi çok şık bir çanta bizi karşılıyor. Bir adet Soft Touch bir yirmi boyunda silikon hortum. Bir adet e, Nargile Uzmanı Jet şişemiz var. E, bu şişe bir önceki şişeye göre siyah renkte yapılmış. Birazdan artılarını ve eksilerini anlatacağım zaten genel olarak. Evet. Bir adet tepsimiz var. Bir adet serborumuz var. Evet. Bir adet çok güzel ve şık bir marpuç. Ve bir adet çok şirin nargile uzmanı maşa. Öncelikle çok kompakt bir takım olmuş. Nargile uzmanını bu konuda gerçekten takdir etmek lazım. Bir önceki kullandığım nargile uzmanı nargilelerinden her birinde daha üzerine katarak gittiğini görmekteyim. Bu gerçekten bir Türk markası olarak gurur verici bir durum. Açıkçası daha önceki kullandığım Türk takımlarında çeşitli problemlerle karşılaştım. Bunu nargile uzmanı minimize etmiş durumda. Bunu inceleme bölümünde zaten göstermiş olacağım. Şimdi öncelikle şişemiz çok şık bir şişe. Burada bir Nargile Uzmanı Jet logosu var. Şişede dört tane tahliye mevcut. dört tane deliği var. Ve marpucumuzun, standart marpucun girişi. Öncelikle tepsimizi şu şekilde yerleştiriyoruz. Sonrasında ser borusunu bu şekilde koyuyoruz. Silikonumuz, soft touch silikonumuzu şu şekilde yerleştiriyoruz. Marpucumuzu takıyoruz. Ve maşamızı şu şekilde dışarı doğru koyuyoruz. Ve içime hazır bir nargilemiz oluyor. Evet, ürün birleştirdikten sonra toplamda yirmi üç santim uzunluğunda, iki nokta yedi kilo, yani üç kiloya yakın. Gayet kompakt, her yere gidiyorkenki hafifliğiyle öne çıkan bir ürün. Tabii tasarımsal olarak dediğim gibi çok güzel, tam bir evde dekor olarak bile durabilecek bir nargile yapmış gerçekten nargile uzmanı. Her nargilesinde Sky'dan U F O'ya, U F O'dan bu nargile uzmanı Jet'e gelene kadar bütün hepsini deneyimledim. Hepsinin artısılarını, eksilerini Gözlemlediğim kadarıyla artıları çok daha ağır basmakta. Şimdi derseniz gelelim artılarına, eksilerine ve içim performansında öne çıkan özelliklerine. Öncelikle kesinlikle bir ısınma sorunu içim esnasında kesinlikle yok. Şişenin içerisi gözükmekte. Yani tam siyah değil. Tam siyah olmadığı için de şişeye su koyuyorken su derecesini görebiliyorsunuz. Bence bu çok önemli bir özellik. Tahliyesi açıkçası diğer kullandığım markalara göre tahliye çok iyi. Closed chamber özelliği çok güzel çalışıyor. Marpuç çok güzel düşünülmüş. Açıkçası burada tutma yeri bile iki tane parmağın, hatta tek bir parmağın girebileceği tutma yeri var. Gerçekten kompakt. Burasının çok güzel tırtıkları ve hisset, hissiyatı çok güzel. Tamamen metal biliyorsunuz. üç yüz dört çelikten üretilmiş. Diğer kullanmış olduğum Türk malı mesela Kefo'larda ilk serilerinde tepsisi kesinlikle serden ayrılmıyordu ve bu seyahat için çok büyük sıkıntı teşkil ediyordu. Fakat bunda öyle bir olay yok. Bunda tamamen parçalara ayrılması, tamamen hepsinin ayrı bir parça olması çok büyük bir avantaj. Şimdi eksilerine gelelim. Eksileri açıkçası yanında şuradaki yay çıkmıyor. Bu yay çıkmadığı için de hortum kırılabiliyor. Kullanım esnasında kırılma var. Ayrıca maşa olarak da közünüzle oynayabiliyorsunuz. Közcüyü tutmaya kalkmayın. Közcüyü tutmaya kalktığınız zaman muhtemelen közcüyü devirirsiniz ve yerleri yakarsınız. Boyut olarak bir boyut daha büyük olabilirmiş. Evet, çok rahat bir çekim var nargilenin. Gerçekten tahliye özelliği de birazdan göreceksiniz. Gayet yeterli. Closed chamber özelliği muntazam bir şekilde çalışıyor diyebilirim. Evet, tahliyesini deneyelim. Zemine hem de yukarı şekilde veriyor. Dışarı götürdüğünüz zaman arkadaş ortamında köşe kenarlara koymayı tercih edin. Yoksa direkt insanların suratına veyahut da duman altına <laughs> bırakabilirsiniz. Bir dikkat etmeniz gereken husus da nargileyi temizliyorken, şişesini yıkıyorken e, marpuç tarafından suyunu dökmeye özen gösterin. Çünkü bu taraftan döktüğünüz zaman ve tekrar kullanımını hemen yapmak istediğiniz zaman deliklerden su çıkıyor. Closed chamber çalışıyorken kesinlikle su, içeriden suyu dışarı taşırma veyahut da buraya doğru su atma gibi veyahut da suyun ağzımıza gelmesi gibi silikondan kesinlikle böyle bir durum söz konusu değil. Hiçbir şekilde de ısınmaması nargilenin gerçekten seyahat boy bir nargile için çok büyük bir avantaj. Estetik olması çok güzel. Dediğim gibi bir önceki modellerine göre U F O'ya ve Sky'a göre üstüne katmış. Açıkçası tabii ki de Sky modelinde alüminyum olmasından dolayı ısınma problemi vardı. U F O'da üst, tepsi üstü tahliyenin tepsiye düşen közleri birazcık sıçraması durumu vardı. Fakat bunda hiçbir eksi kalmamış diyebilirim. Evet arkadaşlar, hiç nargile uzmanı Jet'in boyuna aldanmayın. Gerçekten boyundan büyük işlere imza atabilecek bir nargile. Görsel ve şıklık olarak çok ön plana koyuyor nargilelerini. Bundan dolayı kendisini takdir ediyorum. Umarım firma olarak daha ileri taşırlar bunları. İçerikleri beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.